Merhabalar, bu videoda Rust'taki maden ocaklarını inceleyeceğiz. Rust oynayan birçok kişi tabii ki de maden ocaklarını kullanmıştır veya ne işe yaradığını biliyordur. Ama ben detaylı bir şekilde analizini yapıp gerçekten kullanılmaya değer mi onu inceleyeceğim. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak bilmeyenler için Rust'ta üç tane maden ocağı var. Kükürt maden ocağı, yüksek kaliteli maden ocağı ve taş maden ocağı. Ayrıca bunlara ek olarak gene dizelle çalıştırabildiğiniz haritadaki bazı yapıların yakınında bulunan yakıt pompası istasyonu da var. Tabi devasa kazıcıyı da dizelle çalıştırabilirsiniz ama o başka videonun konusu. Ayrıca yüzde yüz olmasa da kükürt maden ocağının çölde olma ihtimali, taş maden ocağının yeşillik yani ormanlık alanda olma ihtimali ve yüksek kaliteli maden ocağının karda olma ihtimali daha yüksek. Ama kesin değil. Maden ocağını kullanmayı bilmeyenler için kısaca anlatayım. Maden ocağının yanında gördüğünüz mavi variller yakıt depomuz. Eğer maden ocağını çalıştırmak istiyorsanız yakıtı buraya koyacaksınız. Ve tabii ki de sadece dizel yakıt koyabiliyorsunuz. Yakıtı koyduktan sonra yukarı tırmanıp motora bakıp E'ye basarsanız maden ocağını çalıştırırsınız. Ve son olarak maden ocağını çalıştırdıktan sonra kastığı madeni şu an gördüğünüz depolara geliyor. Topladığı madeni buradan alabilirsiniz. Artık işin biraz detayına girebiliriz. Maden ocakları ne olursa olsun bir tane dizel yakıt ile iki dakika on saniye çalışıyor. Yani kükürt maden ocağını bir dizel koyup çalıştırırsanız toplamda bin kükürt kasarsınız. Eğer yüksek kaliteli maden ocağına bir dizel koyup çalıştırırsanız elli yüksek kaliteli metal kasarsınız. Ama taş maden ocağını bir dizel koyup çalıştırdığınızda beş bin taş, bin tane metal kasarsınız. Yani taş maden ocağına bir nevi mini metal maden ocağı da diyebiliriz. Eğer iki x, beş x gibi serverlarda oynuyorsanız benim verdiğim rakamları oynadığınız serverın x ile çarpın. Yani beş x serverda bir dizel ile beş bin kükürt kasabilirsiniz. Değerler çok yüksek gibi durmayabilir. Ama bir de şöyle düşünelim. Server'a yeni girdiniz. Bir tane loot sahasının yakınından geçerken iki tane dizel yakıt buldunuz. Ve önünüzde taş maden ocağı var. Maden ocağını çalıştırıp iki dizel için on k taş, iki k da metal kasabilirsiniz. Oyun başında on k taş ve iki k metal ile başlangıç evinizi rahatlıkla yapabilir, hatta arkadaşınız varsa şifreli kilit bile basabilirsiniz. Başka bir senaryoda her şeyiniz var ama A K'ye basacak yüksek kaliteli metaliniz yok. Sadece bir tane dizel yakıtı yüksek kaliteli maden ocağında çalıştırırsanız bir tane A K'ye basacak yüksek kaliteli metali kasabilirsiniz. Ve gelelim asıl senaryomuza. İki tane metal kapısı olan bir base buldunuz ve raid atacaksınız. Sadece bir tane kapıyı geçmek için en az dört tane satchel'a ihtiyacınız var. İki kapı dediğimize göre sekiz satchel lazım. sekiz satchel'da üç bin sekiz yüz kırk kükürt olduğuna göre kükürt ocağını yedi buçuk dakika çalıştırırsanız iki kapıyı geçebilecek sülfürü kasabiliyorsunuz. Veya patlayıcı mermi öğrendiyseniz iki kapı için yüz yirmi altı mermiye ihtiyacınız var. Bu da üç bin yüz elli kükürt demek. Yani iki kapı için maden ocağını altı dakika yirmi saniye çalıştırmanız gerekiyor. Bütün bu bilgileri toparlayıp kabaca hesap yaparsak on dizel bulduğunuz bir senaryoda on k sülfürü yaklaşık yirmi dakikada kasabileceksiniz. Rakamlar hiç fena değil ancak hesabını yapmadığımız bir iki şey var. Onlardan ilki güvenlik problemi.
Bildiğiniz gibi maden ocaklarının etrafı açık ve genelde oyunun ilk safhalarında oyuncuların çoğunluğu burayı almak için birbiriyle yarışıyor. Ama kimsenin kükürt ocağını kapatmadığı bir senaryoda bile açık hedef olabilirsiniz. Önceden maden ocaklarında yapı yapılabilecek alan içeriye daha yakındı. Ancak Ekim ayında gelen güncellemeyle bu alanı bayağı bir genişletmişler. Ama gene de hırslı birisi olduğunuzu düşünerek neler yapmanız gerektiğini biraz inceleyelim. Eğer maden ocağını kapatmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken herkesten önce oraya gidip maden ocağının etrafına alet dolaplarınızı atmak olmalı. Alet dolaplarınızı belli aralıklarla atıp etrafını komple çevirmeniz gerekiyor. Alet dolaplarınızı attıktan sonra kendinize bir kapı koyarak diğer alanları duvarla kapatmanız en güvenilir yöntem. Ancak maden ocakları genelde patika yollarının sonunda oluyor. O durumlarda yola duvar koyamayacağımıza göre o alanı gören taretler yaparak güvenliği sağlayabilirsiniz. Ancak kaç tane taret yerleştirirseniz yerleştirin, maden ocakları herkesin merak noktası olduğu için hiçbir zaman yüzde yüz güvenli değil. Benim tavsiyem etrafı kapattıktan sonra içeriği gören bir ev kesinlikle yapmalısınız. Güvenlikle alakalı detayları artık size bırakıyorum. Eğer gelişmiş bir elektrik sistemiyle birlikte taret sistemi kuracaksanız yaptığım elektrik videosunu izleyebilirsiniz. Diğer hesaba katmadığımız olay ise dizel yakıt bulma sorunu. Dizel yakıtlar haritanın birçok yerinde bulunabiliyor. Ama siz nerelerde olduğunu aramayın diye ben hangi bölgelerde kaçar tane çıktığını sizlere hızlıca göstereceğim. En kolay dizel bulabileceğiniz noktalardan bir tanesi küre, yani dom. Kürede üç tane dizel spawn noktası var. Tabii ki de her zaman hepsi çıkmıyor. Ama çıkan dizelleri alabilmek için en az on radyasyon korumasına ihtiyacınız var. İçeride herhangi bir bot yok. O yüzden başka bir oyuncu yoksa gayet güvenli bir nokta. Eğer helikopter ile geliyorsanız en kolay dizel alabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Ama helikopteriniz yoksa veya kullanmayı bilmiyorsanız şu an izlediğiniz yoldan yukarı çıkıp lootlamanız gerekiyor. Havaalanında kolayca dizel bulabileceğiniz diğer noktalardan bir tanesi. Toplamda dört dizel spawn noktası bulunuyor ama genellikle üç tane bulabiliyorsunuz. Garajdaki ikinci dizel noktası genellikle çıkmıyor. Havaalanını lootlayabilmek için en az on üç radyasyon korumasına ihtiyacınız var. Ayrıca botlarla çatışmaya girmenize de gerek yok. Eğer havaalanındaki dizelleri toplamak isterseniz şu anda izlediğiniz yolu takip edebilirsiniz. Enerji santrali de dört dizel yakıt spawn noktası bulunduran yerlerden bir tanesi. Buradaki dizel yakıtları lootlamak için herhangi bir radyasyon korumasına ihtiyacınız olmadığı gibi herhangi bir N P C'de yani botta görmeyeceğiniz için sahildeki halinizde burayı lootlayabilirsiniz. Nereden başlayacağınızı merak ediyorsanız ekranda gördüğünüz yolu takip edebilirsiniz.
Su arıtma tesisinde de dört tane dizel spawn noktası var. Buradaki spawn noktalarından üç tanesi yüzde yüz spawn oranına sahipken bir tanesi yüzde elli spawn oranına sahip. Burayı lootlarken herhangi bir radyasyon korumasına ihtiyacınız yok. Ayrıca sizin de bildiğiniz gibi herhangi bir N P C ile de yani botla da karşılaşmayacaksınız. Eğer bütün dizelleri toplamak istiyorsanız şu anda izlediğiniz rotayı takip edebilirsiniz. Askeri tünelde dizel yakıt bulabileceğiniz noktalardan bir tanesi. Toplamda dört tane dizel spawn noktası olmasına rağmen genelde üç tane falan bulabiliyorsunuz. Askeri tünelle ilgili en önemli şey öncelikle N P C'leri yani botları öldürmeniz gerekiyor. Ve tünelin sonuna doğru ilerleyebilmek için en az yirmi altı radyasyon korumasına ihtiyacınız var. Diğer noktalara göre lootlaması biraz daha zor bir alan, bilginiz olsun. Ama gene de askeri tüneldeki dizelleri alacağım derseniz ekranda gördüğünüz yolu izleyebilirsiniz. Hurda sahası şaşırtıcı bir şekilde oyunda en çok dizel yakıt spawn noktası bulunduran yeri. Toplamda on dört tane dizel spawn noktası var. Her ne kadar fazla spawn noktası olsa da genellikle geri dönüştürücünün oradaki dizeller çıkıyor. Ama siz hangi noktalarda çıkabileceğini daha rahat görün diye ben admin menüsünden hepsini spawnladım. Hurda sahasını lootlamak için herhangi bir radyasyon korumasına ihtiyacınız yok ve ayrıca botlarla da karşılaşmayacaksınız. Eğer hurda sahasındaki dizel yakıt noktalarını kontrol etmek isterseniz benim gittiğim rotayı takip edebilirsiniz. Küçük sondaj kulesinde on üç tane dizel yakıt spawn noktası var. Ama burada bir kere alındıktan sonra tekrar spawnlanmayan noktalar var. O yüzden küçük sondaj kulesine gittiğinizde muhtemelen üç veya dört tane dizel bulabileceksiniz. Bildiğiniz gibi herhangi bir radyasyon korumasına ihtiyacınız yok ama bolca mermi ve şırınga ile gelin çünkü öldürmeniz gereken on dört tane bot var. Botları öldürdükten sonra dizel yakıtlar için şu an izlediğiniz rotayı takip edebilirsiniz.
Büyük Sondaj Kulesi en garanti dört dizel spawn noktasına sahip. Her ne kadar garanti olsa da başkasından sonra buraya gittiğinizde iki tane dizelle de geri dönebilirsiniz. Sonra bana kızmayın. Ayrıca Büyük Sondaj Kulesi'ndeki savaşmanız gereken yirmi altı tane botu da unutmayın. Eğer botları öldürdüyseniz dört dizel noktası birbirine yakın noktalarda. Kolayca bulabileceğinizi bilsem de ekranda gördüğünüz yere bakarsanız dizelleri orada bulabilirsiniz. Haritada bulabileceğimiz dizelleri gördük. Bunlara ek olarak üç yüz düşük kaliteli yakıta karşılık bir dizelle karakoldan satın alabilirsiniz. Eğer bir maden ocağını kapattıysanız bir satış makinesi kurarak yüzde elli karla dizel satın alabilirsiniz. Örneğin kükürt maden ocağını ele geçirdiğiniz bir senaryoda bir dizele karşılık beş yüz kükürt verirseniz gelen dizeli çalıştırdığınızda beş yüz kükürt karda oluyorsunuz. Satın alan kişi de kükürt maden ocağını kullanamayacağına göre aldığı kükürtten bayağı memnun olabilir. Çünkü bir gün boyunca loot yapan birisi yüz tane bile dizel biriktirmiş olabilir. Ki bu da onun için elli k sülfür demek. Sizin için ise yüz k. Dizel bulma olayını hallettiğimize göre videonun başında bahsettiğim yakıt pompası istasyonuna bakabiliriz. Yakıt pompası istasyonu dizel yakıt kullanarak düşük kaliteli yakıt ve ham petrol kasabileceğiniz bir kasıcı. Yakıt pompası istasyonu enerji santrali, su arıtma tesisi ve tren istasyonunun yanında çıkıyor. O yüzden herhangi bir şekilde etrafını kapatma şansınız yok. Yakıt pompası istasyonunu bilmeyenler için kısaca anlatayım. Üstündeki mavi variller yakıt tankımız. Eğer çalıştırmak isterseniz dizelleri buraya koyacaksınız. Dizeli koyduktan sonra çalıştırmak için mavi varillerin yanındaki motora gidip E'ye basarsanız kazıcıyı çalıştırabilirsiniz. Eğer kastığı yakıtı toplamak isterseniz de uç kısmındaki kırmızı varili açarak kastığı yakıtları alabilirsiniz. Yakıt pompası da diğer maden ocakları gibi bir dizel ile iki dakika on saniye çalışıyor. Ve bir tane dizele karşılık yüz yetmiş düşük kaliteli yakıt ve altmış tane de ham petrol kasabiliyorsunuz. Ham petrolü erittiğinizi düşünerek bir dizel ile üç yüz elli düşük kaliteli yakıt kasabiliyoruz diyelim. Yani karakoldan üç yüz düşük kaliteli yakıt karşılığı bir dizel alıp burada çalıştırırsanız elli düşük kaliteli yakıt kar ediyorsunuz ki uğraştığınız ve aldığınız riske kesinlikle değmez. Artık vereceğim bilgilerin sonuna geldim. Bütün maden ocaklarını ve yakıt istasyonunu inceledik. Belki de bu bilgileri benden önce biliyordunuz, hatta daha fazlasını biliyorsunuz. Ama bu tip videoları yapmak çok vaktimi alıyor. O yüzden abone olup kanalı desteklerseniz çok sevinirim. Daha fazla drama yapmadan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.